Merhaba arkadaşlar. Aylardır böyle kafaya koydum, izleyeceğim, izleyeceğim, izleyeceğim deyip izleyemedim bir film vardı. Ready Player One. Sonunda izledim bunu. Yani oh, üstümden <laughs> büyük bir yük kalktı. Çünkü Metaverse'i anlamak için herkesin söylediği aylardır hani böyle en güzel filmlerden biri bu yapılmış olan. Spielberg imzalı bir film. E, bu konuda yazılmış çok güzel bir kitap aynı zamanda bu. Ready Player One. O kitap beyaz perdeye aktarılıyor Spielberg tarafından. iki bin on sekiz yılı yapımı bir film. Ee, ama bu yaşayacağımız metaverse gerçekliğini herhalde en güzel anlatan filmlerden bir tanesi diyebiliriz. Ee, konusu da yani konusu da çok ilginç tabii ki. Burada James Hall, e, James Halliday diye bir adam var. Bu bilgisayar oyunları tutkunu, deha bir adam. Steve Jobs gibi. Bu, e, bu Oasis diye bir dünya kuruyor. Metaverse dünyası diyebiliriz aslında buna. Oasis'te herkes işte kendi avatarıyla coinler kazanıyor. İstediği harikalar dünyasında yolculuk yapıyor. Ee, eğer avatarınız ölürse bu çatışmalar sırasında bilgisayar oyunları oynarken vesaire avatarınız öldüğü anda bütün kazandığınız o parayı, coinleri kaybediyorsunuz ve sıfırdan yeniden başlıyorsunuz oyuna. Dolayısıyla avatarın ölmemesi gerekiyor. Ee, çok advanced dünyalar kurmuşlar. İnanılmaz böyle sofistike bir e, metaverse resmi canlandırıyorlar. Hani bütün o evrenler çok böyle şaşalı, güzel bir şekilde canlandırmış hakikaten. Ee, burada işte bu James Halliday e, diye, yani oyunun kurucusu aynı zamanda e, ve bir işte, e, Easter yumurtası saklıyor oyunun içerisinde dijital. Bunu bulmak için de üç tane anahtarı bulmanız gerekiyor. Bizim kahramanımız da Wade Watts diye bir işte kendi ev, teyzesinde kalan falan böyle fakir bir çocukcağız bir köşesinde işte bu şeyde oyunda avatarıyla e, bu şeyleri bulmaya çalışıyor. Anahtarları. Ona yardım eden kahramanlar var. dört beş tane işte çocuk, genç, bunlar e, bir işte şey e, beraber bir çete oluyorlar ve bu anahtarları bulmaya çalışıyorlar. Bunun karşısında da bir corporate, e, böyle şeytani bir şirket örgütlenmesi var. Bu şeytani şirket örgütlenmesinin de e, başında Nolan Sorrento diye bir adam var. E, bu bunların da özelliği en kuvvetli şirketler bunlar. Bütün maddi imkanları çok fazla. E, bu yumurtayı ele geçirip bütün e, Oasis evrenini de ele geçirmeye çalışıyorlar. Şu işin ucunda çok büyük paralar dönüyor. Oasis çok büyük bir e, trilyon dolarında falan çok büyük bir şirket ve ekosistem. Dolayısıyla bu e, ekosistemin kontrolünü ele geçirmek isteyen şirketin adı da E O T.
Şimdi bana bu çok güzel Facebook'u hatırlattı. Meta şirketi yani bu aslında. Nolan Sorrento da Mark Zuckerberg yani. O orada işte bütün o kötü karakter onun şahsında bütünleşmiş yani. Nolan Sorrento eşittir Mark Zuckerberg. İşte Meta'da nasıl böyle bu gelecekte kurulacak olan Metaverse'ü ele geçirmeye çalışıyor. Bu kötü adamlar aynı kötü adamlar. İşte biz gerçekte de bunları yaşıyoruz yani. Ee, umarım dolayısıyla Meta'nın eline geçmez bu Metaverse, kurulacak olan Metaverse dünyası. Ee, bu filmde zaten alternatif versiyonunu görüyorsunuz. Yani bu gaming kültürüne çok daha e, yakın olan e, ve e, sıradan halkın, insanların, kullanıcıların, oyuncuların güç kazanacağı bir vizyon inşa etmeye çalışmışlar. E, benim çok hoşuma gitti açıkçası. Böyle e, tipik e, aksiyon sahneleri falan da çok e, Amerikan e, tipik böyle çok e, hani artık bayan sahneler falan da var. Ama onun e, dışında yani genel olarak hem o dünya kurma açısından çok başarılı bir iş. Çok büyük dünyalar kurmuşlar yani bu metaverse alemlerinde. Hem de e, bu gerçek hayatla metaverse arasındaki ilişkileri de gayet güzel canlandırmışlar. Macera kısmı bayağı fazla. Aksiyon sahneleri, o dünya kurma inanılmaz detaylı. Çok uğraşmışlar o görseller için falan. E, tavsiye ederim arkadaşlar. Bu geleceğin dünyasını anlamak için bence çok önemli bir film. Ready Player One. E, mutlaka yani izlemenizi tavsiye ediyorum. Artık hani öyle bir yere gidiyoruz ki bilgisayar oyunları hayatımızın kendisi haline gelecek. Ve orada e, ki dünyada insanlar bütün zamanını Oasis'te geçiriyor. Oasis'te yiyorlar, içiyorlar, eğleniyorlar. Arada gerçek hayata dönmeleri sadece işte şey için, yiyip içme, e, tuvalete gitme falan bedeni ihtiyaçlar için gerçek dünyaya dönüyorlar. Onun dışındaki bütün vakitlerini bu e, arada uyuyorlar falan. Bütün vakitlerini bu Oasis'te geçiriyorlar. Ve Oasis böyle muhteşem bir evren yani. İçerisinde yok yok yani böyle e, o Metaverse'ün şaşasını bu filmde görebilirsiniz arkadaşlar. Bayağı heyecanlandırıcı, güzel bir vizyon diyebilirim. E, dolayısıyla izlemediyseniz bu bana biraz şey de hatırlattı. Scott, Scott Pilgrim versus. The World vardı ya, hani böyle bu e, Kanadalı bir filmde e, bilgisayar oyunlarıyla ilgili yapılmış en güzel filmlerden biriydi. Bilgisayar oyunları gibi e, kız arkadaşı için birileriyle savaşıyordu falan. Bilgisayar oyunu karakteri gibiydi yani Scott Pilgrim. O biraz o filme de benziyor ama bu Metaverse gerçekliğini, sanal gerçekliği çok çok ileriye taşımış ve ay bu gideceğimiz yeri görme açısından bence inanılmaz güzel bir vizyon çiziyor film. Biraz çocuksu yönleri, fazla Hollywood aksiyon sahneleri olsa da, klişeler falan da çok olsa da e, her şeye rağmen diyebilirim ki yapılmış en güzel filmlerden biri bu konuda. Mutlaka izleyin. Ready Player One.
Şu anda bir de haber aldım. Ready Player iki de yakında çekiliyor. Şu anda Ready Player ikinin kitabı var. Gene aynı şekilde. Bu da kitaptan uyarlamaydı. Kitabı şu anda çıkmış. E, filmi üzerine de uğraşıyorlar. Muhtemelen aynı kadro. E, ikinci filmi de çekiyor şu anda. Yakında Ready Player iki de çıkacak. Dolayısıyla gayet böyle heyecanlı bekliyoruz. Tavsiye ederim arkadaşlar bu filmi. Çok güzel bir film.